Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün Brawl Pass'teki kutuları açacağız. Bir önceki videoda Brawl Pass almıştık. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Evet, bugün buradaki bayağı kutuları açacağız. Bir de ben bazı karakterlerin aksesuarlarını açmıştım. O aksesuar da çıkabilir. O yüzden böyle olmaz, inşallah karakter de çıkar da. Neyse, lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve ilk mega kutuyla başlıyoruz. 6. Açalım ilk kutudan. Ve cin çıktı. Cin çıktı, hiç beklemiyordum. Üçüncü gizemli. Ben aksesuar gelecek diye bekliyordum. Şansa bak. Neyse, bir karakter daha geldi. Şuradan Belin rozetini alalım. Savaş kutusu. Büyük kutu. Ve şuradaki mega kutuyu açalım. Hadi bakayım. 5 yazdı. Normal. 49 yok, bir şey gelmedi. Aksesuar çıksa o da iyi de. 46 bir şey yok. 6 yazdı. Evet, aksesuar. Jesse'nin aksesuarı. Şuradan 10 elmasımızı alalım. 61 yazdı, yok. Cin çıktı ya, hiç beklemiyordum. 5 yazdı. Oradaki büyük kutuyu da açalım. 31. Ne geliyor? Aksesuar. Yine Jesse'nin. Jesse'nin aksesuarlarını bitirdik. Buradan bir şey yok. Şimdi Dynamike'ın aksesuarları kaldı.
5 yazdı. Buradaki büyük kutuyu da açalım. Yok. Yok, buradan bir şey çıkmadı. Evet. Yani cin çıktı. Bildiğin ilk mega kutudan cin çıktı. Şurada ne varmış? Ha, cinin kostümü diyor. Bildiğin ilk kutudan cin çıktı. Şunları verelim. Evet, şansa bak. Şu Jessie'nin aksesuarları da çıktı. Tek Dynamike'ın aksesuarları kaldı. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.